Arkadaşlar merhaba. Bugün her dil öğrencisinin sorun yaşadığı ya da yaşadığını düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim. International Phonetic Alphabet, yani uluslararası fonetik alfabe. Öncelikle fonetik dediğimde aklıma ne geliyor? Önce ondan bir bahsetmek istiyorum. Fon, fon, fonetik arkadaşlar fondan geliyor. Yunanca fon kelimesinden geliyor. Ses demek. Ee, sesle ilgilenen ben bilim dalına fonetik diyorum. Nasıl? Aslında how can I uh, produce sounds ya da what is phonetics diye bir soru sorulursa, fonetik nedir diye bir soru sorulursa, uh, it studies the uh, sounds diyebilirim. Yani sesleri çalışan bilimdir diyebilirim. Ya da e, bunun daha üst, eğer broad bir transcription'ı, yani daha geniş bir e, şeyini, yazılımı, yazım diliminden bahsediyorsam e, phonology gelir. Bu sefer de e, the study of sound patterns, yani ses örüntülerini çalışan e, bilimden e, bahsediyorum. Bunların hepsi de zaten phonetics'te, phonology'de dil bilimin alt dallarından bir tanesi. Şimdi ben e, eğer uluslararası fonetik alfabeye gelecek olursam sesleri bir çıkış yerine göre bir e, sıralama yapıyorum. Yani bir aslında örüntü çıkarıyorum. E, bir de e, manner'ına, yani durumuna göre, çıkış durumuna göre de e, ne yapıyorum? E, bir ayrım yapıyorum. Eğer söyleyecek olursam öncelikle seslerin voiceless mı voiced mu, yani e, ötümsüz mü ötümlü mü olduğuna göre e, bir sınıflandırma yapacağım. Ardından o place of articulation, yani artikülasyon sesletimine göre sesletim yerini önce söyleyeceğim. Daha sonra manner, yani durumunu daha sonra söyleyeceğim. Yani mesela şöyle anlatayım. P sesi bilabial bir sestir. Yani çift dudaksıl bir sestir. Ee, ve aynı zamanda voiceless'tır. Yani e, ötümsüzdür. Ee, eğer manner olarak bakarsam da stop'tır. O zaman ben P sesi için voiceless, um, bilabial, stop ya da plosive diyebilirim. Öncelikle ne söylüyormuşum? Ötümlü mü ötümsüz olduğunu, yani voice mu voiceless mı olduğunu, ardından place of articulation, yani sesletim yerini, daha sonrasında da Çıkış durumunu söyleyerek ne yapıyormuşum? Sesin tanımını yapıyormuşum. Peki ben şöyle place of articulation kısmına detaylı bir şekilde bakarsam burada bilabial, labiodental, dental, alveolar, palatal, velar ve glottal sesleri görüyorum. Gördüğün gibi ne yapıyorum aslında? Çıkış yerini söylüyorum. Bilabial dediğimde neden bahsediyorum? Bi ve labial'dan oluşan çift dudaksıl seslerden bahsediyorum. Bunlarda e, hangi sesler var? P ve B sesi var. Bunların tabii ötümlü mü ötümsüz olmasına göre ayrışımını yapacağız. Ee, eğer labiodental bir sesten bahsediyorsam hem üst dişim hem de alt dudağımı kullanarak oluşturduğum e, hem dudaksıl, dişsil seslerden bahsedeceğim. Peki dental diyorsam diş ünsüzlerinden bahsedeceğim. Ee, alveolar dersem bu sefer diş yuvası diyorum. Şimdi diş yuvası dediğin yer ne? Ön iki dişinin arkasındaki diş etine tam olarak dokundurarak yaptığın, çıkardığın sesten bahsediyorum. Peki palatal dersem, şimdi benim bir sert damağım var, bir de yumuşak damağım var. Öncelikle sert damak dediğim şey direktman şöyle dilinin ucuyla böyle e, damağına göre dokundurduğun yer, o sert damak oluyor. Eğer onun arka tarafında o e, küçük dile yakın e, ve o sert damağın hemen arkasında olan kısım ise benim yumuşak damağım oluyor. Yani soft palate'ım oluyor. E, ve bunları sesler, seslerine göre ne yapacağım? Değiştireceğim. Palatal ve velar diye değiştireceğiz. E, peki glottal diyorsam neyden bahsediyorum? Gırtlak ünsüzlerinden bahsediyorum. Gırtlak ünsüzünden bahsediyorum. Eğer manner'a gelecek olursak, manner of articulation'a gelecek olursak, yani çıkış e, yerine göre e, değil de durumuna göre bir şeyden bahsedeceksek ne yapacağım? Stop, fricative, affricate, nasal, liquid ve glide sesleri gelecek. Burada ise e, stoplarda patlayıcı ünsüzler. Bu patlayıcı ünsüzler nedir? Öncelikle benim bir e, ses e, yerim var. Vocal tract dediğim bir ses, e, sesin çıktığı bir e, yol var, yer var. Ben bu vocal tract'imi block edip kapatıp, yani eğer sesi birdenbire pat diye çıkartırsam o stop bir ses oluyor. Aslında patlayıcı ünsüzlerim oluyor.
Peki ben fricative dediğimde neden bahsediyorum? Sürtüşmeli ünsüzlerden bahsediyorum. Sürtüşmeli ne? Hani, it sounds like a hissing sound. Hissing sound ne? Bir aslında böyle bir sürtüşmeli, sürtünerek çıkan bir sesten bahsediyorum. Peki affricate ne? Affricate'lar bir nevi bir plosive gibi. Yani hem sesi pat diye çıkartacağım vocal tract'ı block ederek, hem de bir nevi fricative gibi davranıyor. Yani hem bir stop hem fricative gibi. Ne yapacağım? Bunları da yarı e, kapantılı sesler olarak söyleyeceğim. Peki nasal diyorsam şu burunu şu kısımda, geniz dediğim kısımda genizsil dediğim seslerden bahsedeceğim. Eğer liquid diyorsam akıcı bir sesten bahsedeceğim. Ee, glide diyorsam da yarı ünlüymüş gibi davranan yine akıcı e, seslerden bahsediyor olacağım. Bu arada hani şu tablodaki manner of articulation kısmında sesletim e, durumuna göre baktığında nasal, liquid ve glide'lar aslında voice sound'lar. Yani nedir? E, ötü, ötümlü ses diyoruz biz bunlara. Ünlüymüş gibi davranacaklar. Biraz daha böyle şey olacak. Ama diğer tarafta ise ötümsüz dediğimde tam olarak e, bir ünsüzmüş gibi e, davranan harflerden, e, seslerden daha doğrusu bahsetmiş oluyorum. Peki ben bilabial soundları, yani bilabial, um, şöyle demek daha doğru, voiceless bilabial plosive diyorsam P sesini görüyorum. Yani çift dudağımı kullanıyorum. P, map, map gibi. Ben eğer voiced bilabial stop'tan bahsediyorsam B, B sesini görüyorum. Farkındaysan daha ünlüymüş gibi ve ne yaptı? Çift dudağımı kullanarak çıkarttığım, tak diye çıkarttığım bir ses. B, B, bat, bat, bat. Peki, alveolar kısma bakarsam stop olarak ne yapıyorum? Eğer voiceless alveolar stop diyorsam T sesini görüyorum. Ne gibi? T, T, T. Peki, voiced alveolar stop'tan bahsediyorsam D, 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 did, did, did.
Peki ben uh, voiceless velar stop'tan bahsediyorsam K sesini görüyorum. Velar dediğim yumuşak damak. Ve ne yapıyorum? Biraz daha o e, küçük dilime yakın bir yere getirerek K sesini çıkartıyorum. Cat, cat, cat. Peki eğer bunu voiced yaparsam, yani voiced velar stop yapıyorsam G, G, flag, flag, flag gibi. Peki ben fricative'lere geçecek olursam bu sefer um, voiceless labiodental fricative diyorsam F sesini görüyorum. Farkındaysan üst dişimi kullanarak alt dudağıma değdirerek çıkardığım ses F, F, fat ya da find, find gibi. Ben uh, voiced labiodental fricative'den bahsediyorsam V, V sesini görüyorum. Ne gibi? Five, five, five sesini görüyorum. Peki ben bu sefer voiceless dental fricative'den bahsediyorsam benim Türkçemde olmayan um, bir teta ve delta seslerim var. Yani S ya da Z gibi. Burada ben ne yapıyorum? Benim Türk Türkçedeki konuşucuların en büyük problemleri e, think demesi. Aslında think, think, think. Ne yaptım? Dental, iki diş arasından çıkardığım o sesle e, belirtmiş oldum. Think ya da this, this gibi. Peki ben eğer alveolar bir tarafa geliyorsam, yani o e, diş yuvası dediğim ön dişimin arka tarafını kullandığım çıkar, e, kullanarak çıkardığım sesten bahsediyorum. Bu sefer S ve Z, S, Z. Burada ne yaptım? Eğer voiceless alveolar fricative'den bahsediyorsam S, yani sun, sun. Peki voiced alveolar fricative'den bahsediyorsam Z, zoo, zoo, zoo sesinden bahsediyorum. Peki ben voiceless palatal fricative'den bahsediyorsam bu sefer the sert damağı kullanarak kullandığım e, sesten integral işareti gibi görünüyor ama ş, ş. Neydi ki? She, she, She. Farkındaysan üst sert damağımı kullanarak çıkardığım bir anda olan hissing, o sürtüşme sesi duyuyorum. Peki bir de benim böyle üçmüş gibi yazılan aslında e, j, j, j sesi var. Neydi ki? Pleasure, pleasure. Nasıl? Pleasure ya da pleasure, pleasure gibi. Peki ben voiceless glottal fricative'den bahsediyorsam bu sefer gırtlağımı kullanarak ne yaptım? Çıkardığım bir e, o fricative bir ses var. Yani sürtüşmeli bir sesten bahsediyorum. Bunda ne? How, how, how gibi. Peki affricate seslerde ise bunlar biliyorsunuz ki hem bir stop hem bir fricative sound gibi davranıyorlardı. Burada ise benim ç, ç, ç ve ne var? C, C, C. Eğer ç sesini e, kullanacaksam church, church ya da church, church ya da eğer J sesini çıkaracaksam, pardon C sesini çıkaracaksam just, just, just. Farkındaysan aynı bir stop gibi davrandı ama bir nevi çıkış biçimi olarak da sürtüşmeli çıktı. Peki nasal'lara bakacak olursam bu sefer um, e, voiced bilabial nasal'dan bahsediyorsam m, m. Farkındaysan burada biz şöyle deriz. Bu sesi çıkarırken m dediğimde ne yapacağım? O burun deliklerinden çıkan hem dudağımı kullanarak kapatarak hem de işte hmm yaptığımdaki o e, havayı hissedeceğim. Yani m ya da man, man, man havayı duyarsınız. Peki ya da ben voiced alveolar nasal diyorsam n, n, ten, ten, ten görürsünüz. Peki benim um, velar voiced velar nasal'ım ise N. Türkçedeki Ankara'daki o n, hem n hem g sesiymiş gibi e, çıkardım. Ng aslında sesim. Sing, sing ya da watching, watching gibi. O ing takısını o şekilde gösteriyorum. Şöyle N sesi hafif bir böyle G'ye benzeyen bir kuyruğu olan N'den bahsediyoruz. Peki ben eğer uh, voiced alveolar liquid'den bahsediyorsam L, L, little, little, little. Bunlar tamamen bu arada liquid ve nasal'lar ve e, aynı zamanda glide'lar e, ünlüymüş gibi davranan consonantlarımdı. Bunlara dikkatli olmak gerekir. Ya da R, R. Ne gibi? Try, try, try. Yer olarak ne farkındaysanız L dediğimde hemen o ön dişin arkasına dokunuyorum ama R dediğimde o sert damağıma dokunarak oluşturduğum, çıkardığım sesten bahsediyorum arkadaşlar. Peki glide'lara geçecek olursam benim Türkçe'de olmayan W sesi çıkıyor. Bu sefer bilabial, hem çift dudağımı kullanacağım ve voice bir ses çıkartacağım. V, V, V. Ne gibi? That, what gibi. Peki bir de benim e, voiced velar e, glide'ım var. O da y, y, y. Buradaki ne var? Yellow, yellow, yellow. J gibi yazılır. J gibi yazılmasına aldanmayın. Aslında okunuşu Y sesidir. Peki bugün e, gördüğünüz gibi International Phonetic Alphabet'deki İngilizcenin hem ortografisi, yani yazım diliyle, sesletim dili, işte fonetik transkripsiyon uymadığı için böyle bir videoyu çekme gereksinimi buldum. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler dilerim.